Nerede? Neyse gitsin. Ama nerede? Bilmiyor çocuk yani. Sen ne, necisin sen abi? Düzeltiyorsun o köprü olan yerde mi? Şu şu düzelten bak şurası.
Tövbe estağfurullah ne? Abi sipariş vermiş. Giriş yasak dedi. Dedi giriş yasak dedi. Ge- ge- Oradaki.
Kim diye? Hangisi?
Yeşilli.
Lan sen onu ne yapacaksın oğlum?
Ne bileyim geçtim ki abi ya. Tövbe estağfurullah. Bir dönem söylüyorlar.
Tamam. Git oğlum sen bakma ona. O yık.
Ya, ya şaka mısınız ya? Siparişe bak. Estağfurullah ya. Ne geldiğimiz yere bak ya. Abi asi dibimde ya. Selamünaleyküm abi. Sipariş senin mi abi? Senin değil mi? Allah'ım ya. Beyefendi ben şu operatörün oraya geldim. Operatör benim sipariş değil diyor.
Ya arkadaşım, neredesin ya?
Kardeş, as köprünün oradan aşağı indim Asiye.
Hangi neredeydin sen?
Ya kaç Asi var? Bir tane Asi var. Kaç tane Asi olacak beyefendi?
Allah kardeşim, bir tane yok.
Bak kardeşim sen neredesin nerede?